Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ahir zaman kıyamet alametleri sorulduğu zaman bakın mübarek bugünleri nasıl anlatıyor kardeşler. İnsanların başına öyle bir zaman gelecek ki onlardan faiz yemeyen kalmayacak, yemese bile tozu herkese bulaşacak. Birçok kişi az bir dünyalık malına dinini feda edecek. Kazanç belirli kişiler arasında dolaşacak. Dar gelirliler açlık ve sıkıntıya düşecek. Fitnenin girmediği hiçbir ev kalmayacak ve tecrübesiz gençler başa geçecek. Üç şey çok değerlenecek: Sadık dost, sünnete uyan Müslüman ve helal para. Kafirler çoğalacak, Müslümanlara galip gelecek. Sonradan gelen yeni nesiller önceki nesillere sövüp sayacaklar. Bela, musibet, minnet artacak, huzur kalmayacak. Hiç kimse bu olanları eliyle engelleyemeyecek. Bir Müslüman adeta koyundan farksız olacak, itilip kalkılacak, hor görülecek. İlim çok azalacak, cehalet artacak ve cinayetler çok basit bir hale gelecek. İnsanlar elbiselerine vermiş olduğu önemi dinine vermeyecek. Fakirlerde namaz kalmayacak, akrabalık bağları koparılacak. Zenginler gösteriş için hafızlar, ilim sahipleri gözükenler ise riya için hac yapacak. Büyükler ya da çocukları terbiye etmek, köpekleri terbiye etmekten daha zor olacak. İnsanlar kötülüklerden birbirini sakınmayacak, kimse kimseye iyilik emretmeyecek. Minareler çoğalacak, camiler süslenecek, içerisinden yüksek sesle sesler gelecek. Ama o sesler hangi sesler? Güvenilir insanlara hain, hain insanlara güvenilir denilecek. Kişi şerrinden korkulduğu için ona ikramlarda bulunacak, hürmet edilecek, güvenilir insan az olacak. Yıldızlara bakılacak, fallara bakılacak fakat kader inkar edilecek. Yüce Allah apaçık inkar edilecek. Delikanlı, merhametli, cömert, mert insanlar azalacak ve haklar parayla satılacak. İslam cemaatinin inancı zayıf, yapmış olduğu ameller taklidi olacak. Sahtekarlar çok fakat gerçek alimler bulunmayacak. Zenginlere her konuda itibar edilecek. Kendisine alim diyenler maddi çıkarları doğrultusunda ilim öğretecek. Erkekler kadınlara, kadınlar erkeklere benzeyecek. Erkekler erkeklerle, kadınlar da zira kadınlarla münasebette bulunacak. Baktığınız her yerde şarkıcı kadınlar, erkekler bollaşacak. Söz kadınlarda olacak ve zina yaygınlaşacak. Kadınların saçları deve hörgücü gibi yüksek yüksek, değişik değişik, tip tip sokaklarda gezecek. Özellikle gençler günah işlemeye, haram yemeye çok meyilli olacak. İmanı kalpte korumak, ateşi elde tutmaktan daha zor olacak arkadaşlar. Kişi gece yatınca mümin, sabahleyin kalkınca da kafir kalkacak veya tam tersi olacak. Allah'ın kitabıyla hükmetmek ayıp, günah kötü sayılacak. Yani şeriat, Allah'ın anayasası hor görülecek. Büyük gösterişli yapılar yapılacak. Deve çobanları Bina yapmakta birbirleriyle yarışacak. Sabahleyin giyilen elbise başka, akşam başka olacak. Soframıza birçok yemek gelecek, gidecek. Evlerimizin içi ise süslü olacak. Aynı Kabe'nin örtüsü gibi, duvarları gibi evlerimizin duvarları da süslü püslü olacak. Ümmetin erkekleri şişmanlayacak, semizleyecek. Dedikodu herkesin arasında dolaşacak. Herkes kazanamadığından, geçinemediğinden şikayet edecek. Yalancı şahitlik, boşanmalar ve ani ölümler sık görülecek. Tüccarların çoğu hilekar olacak. Zengin çok zengin, malı akıp gidecek. Kişi karısına uyup anasını babasını terk edecek ama arkadaşına babasından daha çok yaklaşacak. Din konusunda kardeş, kardeş ile ayrılığa düşecek. Fasıklar başa geçecek, konuşmasını bilmeyenler insanlara hitap edecek. Arapların çölleri yemyeşil olacak arkadaşlar. Köylüler de şehirlere akın akın gidecekler. Ki bu çoktan yaşandı yani. Faize alışveriş, rüşvete ise hediye denilecek. Tefecilik yapanlar artacak, hürmet görecek, haram para çoğalacak, paranın nereden geleceğine hiç kimse dikkat etmeyecek. Yaşadığımız zaman kısalacak, seneler, aylar çok çabuk geçecek. Evet arkadaşlar, işte bugünü anlatıyor, bugünü. Bakın bugünü anlatıyor. Çok uzun aslında, biraz kısalttım ben bunu. Yaklaşık 70 tane maddeden oluşuyor. 70 belki de daha fazla. Arkadaşlar, Resulullah bir gün bir düğüne gitti. Bak düğün. Orada ergenlik çağına girmemiş küçük kız çocukları böyle ellerinde zilsiz def ile böyle vurup vurup şiirler söylüyorlardı. Ne diyorlardı? İşte şu şu hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun, şehitlerimize Allah rahmet eylesin diye böyle dua bazında şiirler söylüyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o mekana geldikten sonra herkes sustu ve oradan seslendiler. Geleceği bilen peygamber geldi dediler. Resulullah ise hayır öyle deme dedi. Önceki dediğini de dedi. Önceki dediği ne? Yine aynı şekilde şiir söyleyin dedi. Düğün arkadaşlar, düğün. Şimdi düğünlere bakıyorsunuz mesela. Ya Allah muhafaza ya. Allah muhafaza. Kadın, erkek, mini etekler, kafirin giymiş olduğu gelinlikler. Allah'ım ya Rabbim yani arkadaşlar kafirin adetleri, Hristiyan adetleri, Yahudi adetleri, göbek atan amcalar, çıldırmış kadınlar. Arkadaşlar işte bak bunlardan bahsediyor. Bunlardan bahsediyor. Herkes imanını korusun, korusun. İnanın bakın o zamandayız. Bizler imanımızı koruyacağız. Çocuklarımızı imanlı yetiştireceğiz. Bakın arkadaşlar son günlerdir bunlar. Zaten kişi ölünce kıyameti kopacak. En azından bu saydığım şeylere, bu anlatmış olduğum Resulullah'ın bu sözlerine uyalım, uyalım. Şu üzerimizden şu dünya sevgisini, şu dünya ilgisini bir atalım. Değil mi? Evet kardeşler. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerinize olsun. Allah hepimize hidayet etsin. Cenab-ı Allah'ın ipine tutunun. Allah yolunda, Resulullah'ın sünnetiyle inşallah cumanızda hayır olsun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.